Burası Radyo otuz dört.
Verelim şerbeti nabza göre, vuralım damarın tam dibine. Yakışır aleme, yakışır sevenlere. Abim yakışır, yakışır.
Gönül yorgunuyla damar resitali.
Bu yolun sonunda sen varsın diye yürüdüm, yürümez olsaydım. Bu yolun sonunda sen varsın diye yürüdüm, yürümez olsaydım. Yıllarca bekledim dönersin diye, dönmedim beklemez olsaydım. Yıllarca bekledim dönersin diye, dönmedim beklemez olsaydım. Her akşam her sabah adını andım. Sen bilmezsin elbet ben nasıl yandım. Sevmek aldanmakmış şimdi anladım. Bağlandım bağlanmaz olsaydım. Sevmek aldanmakmış çok geç anladım. Bağlandım bağlanmaz olsaydım. Bir ateş yanıyor sanki bağrımda, damlalar kurudu göz pınarımda. Bir ateş yanıyor sanki bağrımda, damlalar kurudu göz pınarımda. Bir yanlış yazgıdır bu aşk alnımda, yazmışlar yaşamaz olsaydım. Bir yanlış yazgıdır bu aşk alnımda, yazmışlar yaşamaz olsaydım. Her akşam her sabah adını andım. Sen bilmezsin elbet ben nasıl yandım. Sevmek aldanmakmış Şimdi anladım, bağlandım, bağlanmaz olsaydım. Sevmek aldanmakmış, şimdi anladım. Bağlandım, bağlanmaz olsaydım.
Evet, güzel bir Yunus Bülbül yorumuydu. Siz değerli gönül dostlarıyla beraber paylaşmış olduk. on iki on beş yaptık Türkiye'nin ortak saatlerini. Gelen mesajlarımız var. Hemen değerlendirmeye alalım. Balıkesir'den Çiğdem, sıradaki şarkı Tek Tanem Cengiz için gelsin. İyi yayınlar dileklerine ulaştırmış sevgili Çiğdem. Allah sevginizi daim kılsın. Yaradanım hiçbir zaman ayırmasın. Mardin Midyat'tan Kemal abi, burada dokuz kişi tarlada hem çapa yapıp hem de radyomuzdan seni dinliyoruz. Çaldığın şarkılarla işlerimiz daha kolay hale geliyor ve şarkılarınla, sohbetinle içimizi serinletiyorsun. Seni seviyoruz abi, sıradaki şarkılar tüm Midyat halkına gelsin. Bol damarlar dileyerek mesajını yollamış güzel kardeşlerimiz. Allah yardımcınız olsun. Mardin'de, Midyat'ta bulunan tüm dostlarımıza da saygılarımızı, sevgilerimizi ulaştıralım. Uzunca gelen bir mesajımız var. Kayseri'den sevgili Serkan. Burada özel bir şirkette muhasebecilik yapıyorum. Abi hani insanoğlu ekmeksiz, susuz, havasız yaşayamaz, dayanamaz ya. Ben de seni dinlemesem dayanamıyorum. Damar şarkılarınla bağımlılık, nikotin etkisi yarattın. Ben de sayende arabesk şarkılarının gün yüzüne çıkmamış eserlerini senin sayende öğreniyor ve unuttuğumuz eserleri sayende yeniden hatırlıyoruz. Ve arada kısa da olsa türkü resitali yapıyorsun ya abi. İnan abi, son seste o güzel türkülerini dinliyorum. Abi seni çok seviyorum. Kayseri'ye ne zaman yolum düşerse düşsün her zaman beklerim. Kolay gelsin, iyi yayınlar dileklerine ulaştırmış sevgili Kayseri'den Serkan. Eyvallah güzel kardeşim, güzel dileklerin için. İnşallah güzel kardeşim Kayseri'de geldiğimizde inşallah bir gün çayını içmeye geleceğiz. Evet, muhabbet, sohbet aynı güzelliğiyle, aynı hızıyla devam ediyor. Birbirinden güzel şarkılarımızı ardı ardına peş peşe yollayacağız. on üçe kadar buralardayız. Şekil bir Müslüm Baba yorumunu dinlettirelim. Arabesk ve fantazi müziğin prensindesiniz. Radyo otuz dörttesiniz. Gönül Yorgunu Gökhan'la berabersiniz. Söz, mikrofon, sahne Müslüm Baba'da.
Biz bu işe çekirdekten yetiştik. En iyi arabeski biz çalarız.
Gönül yorgunuyla damar resitali.
Nerede, nerede, hani nerede dostum diyenler? Hani nerede etrafımı çember edenler? Düştüğüm gün bak nasıl da indi maskeler. Nerede, nerede sahte dostlarım? Nerede, nerede arkadaşlarım? Nasıl da kanmıştım her gülen yüze, canımı vermiştim dost denen söze. Birazcık ihtiyaç duymuşken size, nereye gittiniz sahte dostlarım? Nasıl da yalnızım, nasıl çaresiz. Ah, nerede, nerede arkadaşlarım? Nerede, nerede sahte dostlarım? Nerede, nerede, şimdi nerede beni sevenler? Hani nerede etrafımda gülüp dönenler? Kötü günde hep kayboldu canım diyenler. Nerede, nerede sahte dostlarım? Nerede, nerede sahte dostlarım? En yakın bildiğim vefasız çıktı.
Beni düşman değil de dostlarım yıktı. En kötü günümde yalnız bıraktı. Canımdan bezdirdi sahte dostlarım. Ah, nasıl da yalnızım, nasıl çaresiz. Nerede, nerede sahte dostlarım? Nerede, nerede arkadaşlarım?